Eğer dünyadan sıkıldıysanız Museum of Natural History'nin bu muhteşem görüntüleri eşliğinde gelin birlikte bir yolculuk yapalım. Dünya bize dar geldiyse, sevdiklerimizden bıktıysak, başka başka şeyler düşünüyorsak, işte şimdi Himalayalar üzerinden yavaşça yükseliyoruz. Ufukta Asya stepleri, gündüz vakti uzayın derinliklerine doğru bizi güzel, hızlı, zarif bir yolculuk bekliyor. Bu yolculuk ne kadar yumuşaksa az sonra göreceğiniz gibi o kadar sarsıcı ve şaşırtıcı olacak. Dünyamızdan koptuk. Şu anda arkamızda kaldı mavi gezegen. Yavaşça güneş sisteminin içinde yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu anda bizi izlemenize yardımcı olan uyduların hep birlikte dünya etrafındaki yörüngelerine bakıyoruz. Dünyanın yörüngesi ise upuzun bir çizgi halinde. Uzaklaşıyoruz dünyadan. Ve şimdi bir tanıdıkla karşılaşıyoruz. İlk defa dünyanın uzağından bakıyoruz güneşe. Bir ışık saniyesi mesafedeyiz. Yani ışığın bir saniyede yol alacağı kadar bir uzaklıktan şimdi güneş sistemine bakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bütün gezegenlerin Merkür, Venüs, Dünya, Mars hepsi birlikte yörüngelerini görüyoruz. Şu anda ışık hızıyla tam bir saatlik mesafedeyiz. Hızla uzaklaşıyoruz. Işığın ancak bir günde gittiği yerden bakıyoruz. Ve şu anda bakın güneşin gerçek parlaklığını bir ışık yılı uzaklıktan görebiliyoruz. Çoktan kayboldu bile, bizim sıradan sandığımız saymayı bile göze almadığımız yıldızlardan birine benziyor. İşte uzaklaştık güneş sisteminden tümüyle. Az sonra evet şimdi arkamızda o koca Samanyolu galaksisinde bıraktık. 100.000 ışık yılı, 1 milyon ışık yılı mesafeden bakıyoruz dünyamıza. Hepimiz şu anda kaygılarımızla, korkularımızla işte o kaybolan bir yerdeyiz. İşte galaksiler. Varabileceğimiz en büyük uzaklığa şu anda vardık. Bütün kainatın kapsadığı ve bildiğimiz galaksileri 5 milyar ışık yılı uzaklıktan etrafındaki kuasarlarla birlikte seyrediyoruz şu anda. Bu kuasar kalabalığı Kainatın, bildiğimiz, içinde yaşadığımız kainatın henüz çok genç olduğunu gösteriyor. İşte bütün bir evrenin, bildiğimiz kainatın dışına çıktığımız yer. Biliyorum sıkıldınız. İnsan bu kadar uzaklıktan evini özler. Öyleyse hadi birlikte dönelim. İşte o galaksilerin arasından her biri Samanyolu galaksisi kadar olduğu halde ufacık bir nokta gibi gözüken galaksilerin arasından, bildiğimiz karanlıktan yolumuza devam ediyoruz. İşte o mesafede gördüğümüz Samanyolu'nun içinde bir yerde sevdiklerimiz, kızımız orada, oğlumuz orada, komşularımız, iş arkadaşlarımız, dostlarımız bu alevlerin ortasında bir yerde kaybolmuş durumda. Varmamız ise birkaç bin, birkaç yüz bin ışık yılı gerektiriyor. Yani ömrümüz eve dönmeye izin verecek kadar uzun değil. Ama biz yine de hızla o tanıdık yıldızla tanışmak üzereyiz. Tanıdık yıldızın içinde olduğu çizgi halindeki güneş sistemi şu anda ufukta gözüktü. Bakın, hepimizin özlediği, çok ama çok büyüttüğümüz, artık bıktık diye düşündüğümüz, bütün dertlerimizin üzerimize geldiğini sandığımız bu dünya işte şu anda incecik bir nokta halinde. Ya eve dönüyoruz. Yavaşça yaklaşıyoruz dünyaya. Büyüttüklerimizin hiç de o kadar büyük olmadığını anlayarak bir kez daha atmosferden, bulutların arasından süzülerek en son yürüdüğümüz, kendimizi çok küçük, sahipsiz, başıboş zannettiğimiz, bizim için bütün bu varlığı var eden, bizi bu varlık kadar önemseyen Yaradan'ı çok sık unuttuğumuz, onu büyüklemek yerine başka başka şeyleri, kişileri büyüttüğümüz o sıradanlığın, sözüm ona sıradanlığın orta yerine inmek üzereyiz. Burada kavgalar var, gürültüler var, çekememezlikler var, savaşlar var. İşte insan bir kez daha burada olduğuna, burada böylece gafil durduğuna utanıyor. American Museum of Natural History'nin bu zarif çalışmasını kendimiz için bir tefekkür, bir hesaba çekiş vesilesi olarak sizlere takdim ediyoruz.